Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Allahu ya Mu'in ya Hannanu ya Mennan ya Kerim ya Gaffar ya Rahim ya Rahman. Kıymetli müminler, Yusuf suresi yüz birinci ayet-i kerimeye geldik. Şimdi en son Yusuf Aleyhisselam'ın bir duasına yer vermiştik. Yusuf Aleyhisselam kendisinin ölümünün yakın olduğunu anlayınca, hani rüyasında gördü. Yakup Aleyhisselam dedi ki oğluna, ey oğlum artık seni özledim, gelmiyor musun? Böyle rüyasında babasını gördü. İşte tefsirlerde şöyle geçiyor. yüz yirmi dört yaşında. Tabi bunlar yani aşağı yukarı rakamlardır. Hani Yakup Aleyhisselam vefat etmiş. Aradan tabi biraz zaman geçiyor. yüz yirmi yaşlarında da Yusuf Aleyhisselam vefat ediyor. İşte orada babası diyor ki Yakup Aleyhisselam oğluna, Yusuf artık gelmiyor musun? Bak uzun yıllar oldu, seni özledim diyor. Önce babası vefat etmişti zaten Yakup Aleyhisselam. Ondan sonra işte Yusuf Aleyhisselam geliyor Züleyha annemize. Ey Züleyha, ben diyor rüyamda babamı gördüm. Bana böyle böyle dedi. İşte diyor benim vefatım yakındır. Şimdi Züleyha annemiz tabi dayanamıyor bu habere. E, ağlıyor, sızlıyor. Ondan sonra nasıl olur? Beraber olsun, ben senin yokluğuna nasıl dayanırım derken tefsirde geçiyor. Züleyha annemiz Yusuf Aleyhisselam'dan önce vefat etmiş. Yani o haberin acısına dayanamıyor. Çünkü Yusuf Aleyhisselam açıkça söylüyor yani benim vefatım yakındır. E böyle deyince kadın ağlaya ağlaya hani acıdan dolayı hastalık diyelim. Ondan sonra ölüm hastalığı ve Züleyha annemiz önce vefat ediyor. Arkasından da Yusuf Aleyhisselam vefat ediyor. Yani artık bu kıssanın sonu. Bunlar böyle son ayetler, son izahlar. İşte şöyle geçiyor Ruhul Beyan tefsirinde, e, oradan anlatıyorum. İşte Yusuf Aleyhisselam vefat etmeden önce Nil Nehri'nin karşı tarafına, yani Filistin tarafına işte bir ev yaptırıyor. Ee, tabi orada Müslümanlar var. Ondan sonra e, ve orada yaşamaya başlıyor. Hani Züleyha annemiz orada, çocukları orada vesaire. Tabi işte saray ne tarafta? Sarayda karşı tarafta. Nil Nehri'nin bu tarafında. İşte gidiyor, geliyor vesaire. Ondan sonra Yusuf Aleyhisselam vefat edince Yusuf Aleyhisselam diyor ki beni Mescid-i Aksa civarına gömün diyor. Vasiyet ediyor. Hani yanındakilere benim diyor naaşımı oraya defnedin. Oradaki oraya defnedin deyince diyor ve vefat ediyor. Şimdi tabii yanındakiler diyorlar ki oradaki hepsi Müslüman zaten. O an Müslüman oldular. Abileri var yanında. İşte yeğenler, torunlar. E, diyorlar ki işte Yusuf Aleyhisselam'ın vasiyeti vardı. Nereye götüreceğiz? E, Mescid-i Aksa civarına, Filistin civarına. O Mısır'daki yerli Müslümanlar bunu kabul etmediler.
Yani tamam Allah'ın peygamberi vasiyet etti ama biz böyle bir değerli zatı göndermek istemiyoruz. E tamam olurdu olmazdı derken işte o Nil Nehri'nin karşı tarafındakiler, Nil Nehri'nin karşı tarafındakiler demişler ki evi buradaydı. Hatta Peygamber Efendimiz için de konuşuldu böyle bir şey. Bir peygamber nerede vefat ettiyse oraya gömülür dediler. Evi buradaydı, o zaman buraya gömelim. Yani amaçları şu: teberrük, bereketlenmek. Yani Yusuf Aleyhisselam bize yakın olsun kabri. Şimdi onlar da dediler ki ama devamlı bizim yanımıza geliyordu. İşleri buradaydı, saray buradaydı, devlet erkanı buradaydı, devlet daireleri buradaydı. Hadi bu tarafa olsun, o tarafa olsun derken şöyle bir karar almışlar. Demişler ki mermer bir tabut yapalım, Nil Nehri'ne gömelim demişler. Ortaya olsun. Orada Nil Nehri geçiyor ya. Ya olur muydu, olmaz mıydı acaba? İşte, işte gemilerle getirmişler, zincir böyle hakikaten öyle yapmışlar. Ondan sonra mermer bir tabut yapmışlar. Yusuf Aleyhisselam'ın içine koymuşlar. Onunla işte her iki tarafında gönlü olsun diye işte zincirlerle bağlamışlar, gemilerle Nil Nehri'nin ortasına getirmişler. İşte dalgıçlar artık o zamanki teknik teknoloji Nil Nehri'nin ortasına uygun bir yere Yusuf Aleyhisselam'ı defnetmişler. Her iki tarafta teberrüklensin diye. Her iki tarafta bereketlensin için. Ve aradan yıllar geçiyor. Musa Aleyhisselam geliyor. Tabi Firavun'la olayları inşallah onları okuyacağız ileriye doğru. Tabi Allah Celle Celaluhu Musa Aleyhisselam'a diyor ki ey Musa, İsrailoğullarını al ve Kızıldeniz'i geç. Hani Filistin tarafına geç diyor. Şimdi böyle vahiy gelince Musa Aleyhisselam İsrailoğullarına diyor ki hazırlanın gidiyoruz. Yani Kahire'yi terk edeceğiz. Hani Firavun'u bırakacağız. Deyince işte Allah Celle Celaluhu Musa Aleyhisselam'a vahyediyor. Diyor ki ey Musa, benim peygamberim Yusuf'un bir vasiyeti vardı. O vasiyeti yerine getir. Şimdi neydi o vasiyet? Demişti ki beni Mescid-i Aksa civarına defnedin demişti Yusuf Aleyhisselam. Böyle vasiyet etmişti. E iyi ama Yusuf Aleyhisselam'ın kabri belli değil. Yusuf Aleyhisselam, Musa Aleyhisselam sordu, soruşturdu. Yaşlı bir teyzemiz var, ninemiz var. O dedi ki ben biliyorum dedi. O zaman küçüktüm dedi ben. Veya şöyle geçiyor. İşte babalarından, dedelerinden gördü. Yani babalarından, dedelerinden gördü Yusuf Aleyhisselam'ın kabrinin nerede olduğunu. Ama şimdi olmuş nine. Ondan sonra Musa Aleyhisselam dedi ki bak Yusuf Aleyhisselam'ın bir vasiyeti var. Biz onu yerine getirelim. Kadıncağız uyanık. Dedi ki Allah'a dua et. Eğer dedi cennette komşu olmayı dedi kabul edersen ben dedi gösteririm dedi.
Yusuf Aleyhisselam'ın kabrini Musa Aleyhisselam dedi ki bu beni aşar. Yani bu Allah herkesin amelini verecek. Hani beni aşar deyince Mevlamız vahyetti. Tamam dedi, ben onu sana cennette komşu yapıyorum. Sana göstersin dedi. Yusuf Aleyhisselam'ın vasiyetini yerine getirin. Ondan sonra tamam dedi. Allah Celle Celaluhu kabul etti. İşte o zaman tabi Nil Nehri'nin ortasındaymış ama yıllar süresince Nil Nehri çekilmiş biraz. Çekilmiş çekilmiş, küçük bir sazlık bir yer kalmış. Kadıncağız diyor ki Yusuf Aleyhisselam'ın kabri burada. İşte kazıyorlar, mazıyorlar, suyu biraz çekiyorlar, bir tarafa akıtıyorlar derken hakikaten mermer bir tabut içinde Yusuf Aleyhisselam. Tabi açmamışlardır, Allah alem, onu bilemiyorum ben. Ondan sonra Yusuf Aleyhisselam'ın tabutunu alıyorlar ve kıymetler, hani o meşhur bildiğimiz kıssa var ya, İsrailoğulları on iki kabileyle başlarında Musa Aleyhisselam Kızıldeniz'den karşıya geçti. O işte e, deniz yarıldı, karşıya geçtiler. O ara yanlarında Yusuf Aleyhisselam'ın naaşı da varmış, tabutu da varmış. Ve karşıya geçiyorlar. Uygun bir zamanda işte o Mescid-i Aksa civarına yaklaştıkları zaman Yusuf Aleyhisselam oraya uygun bir yere defnediyorlar. Bu şekilde geçiyor. Tabii kıssamız da burada bitti. İnşallah Allah nasip ederse yine yüz ikinci ayet-i kerimeden okumaya devam ederiz. Artık Mevlamız, tabii Yusuf Aleyhisselam'ın kıssası bitti ama yine bununla alakalı, yani peygamberlerle alakalı yine meseleler anlatmaya devam edecek. Yani Yusuf suresinden yine okumaya devam ediyoruz. El Fatiha.